Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçkin Baydemir. İlle de francalarımız. Bir tane Karacabey merinosumuz var. Rahatsız biraz. O burada. İlle de francalarımız. Bir tane koç aldık. 15-20 tane yakın geldi koçları, koça. Onlar falan. Yani o yüzden şey yaptık. Bir tane şimdi koç aldık. Günlük koyunlarımız kuzulamaları başlıyor. Bir tane başlıyor şu anda. Gördüğünüz gibi arkada memeleri falan iyice şey yapmış, suyunu çıkarmış. Doğum yavaş yavaş başlıyor. Bir tanesi biraz önce doğumu gerçekleştiremedik. Ters gelmiş. Hayvan da içi çıkıyordu. İçi çıktığı için gazlı bezle dikilmiş ama benim bildiğim gazlı bezle sadece vajinasının ortadan dikilir. Bizim veteriner arkadaş 3-4 yerden dikmiş. Onun da doğumu başlamış tabi, ıkın ıkın ıkın. Ters gelmiş bir de hayvan. Artık o kadar zorlanmış ki koyun. Koyunumuz gidiyordu. O yüzden kesmek zorunda kaldık. Şimdi kuzularımızın hem yerine götüreceğim, hem de bölmelerini falan göstereceğim. Kapının yanındaki de yaklaşmış. Yaklaşan hayvanın memeleri kızarmaya başlıyor arkadaşlar. Zaten belli ediyor. Sabaha kadar nöbet tutuyoruz genellikle. O arkadaki hayvanın şimdi başlayacak doğumu. Eğer doğumu yapamazsa müdahale ediyoruz. O yüzden birazdan bakarız. Koçlarımızı ayırdık Karacabey merinozlarımızdan. Yeniden besiye çektik. Bir ay sonra falan yeniden ikinci merinos hayvanlarımızın katımları başlayacak. Onun için biraz besin takviyeleri yapacağız. Şimdilik yerlerindeler. Bunlar da koç adaylarımız yine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bölmeler yaptık. Bir tanesi biraz önce kuzuladı ilk baştaki. Yaklaşık bunun gibi 15-20 tane bölmemiz var. Genellik ilk zamanlar tekti ama şimdi ikiz oranı yükselmeye başladı. Bir tane üçüzümüz var. Çok dağınık oldu koyunların kuzulaması. Hepsi bir kere de almamış. Yani bize dediler ki hemen işte arka arkaya 5-10 gün içinde kuzulayıp gidecek. Yaklaşık 20 gün oldu. Bu kadar saçma sapan kuzulamaya başladılar ki yani bize de zor oldu. Bakalım ille de francalarımızın doğumları ya da ortalamaları ne kadar olacak göreceğiz arkadaşlar.
Şöyle şeyi göstereyim size. Doğum yerlerimizi, bölme yerlerimizi, 300'ümüzü göstereyim bir tane. Bir de 300'lerimizden teki küçük. Ama şey yapıyoruz. Takviye yapıyoruz ona. Başka hayvanlardan emdirip falan. Ama annesi alıyor yani, almamazlık yapmıyor. Şöyle kapıyı bir kapatayım. Şöyle şey yapayım. İlk olanlardan göstereyim. İlk olanlar bayağı kendilerine geldiler. Burası yine revirimiz. Şu ilk olanlar. Şöyle içlerine gireyim. Era diye yazıyor üstünde. Satışlarımız falan Era diye olacak. Ama biz birkaç sene satmayı düşünmüyoruz. Kendimizin damızlık yapacağız. Çoğaltacağız. Ama erkeklerimizden koç adayları erkekler satılır. Dişileri kendimize damızlık bırakacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kulak numaralarını da vurduk kendimizin Era diyerekten. Pembeler sanırsam dişi, maviler erkek. Kulak numaralarında da böyle bir şey var. Pembeler dişi, maviler erkek. Çoğunluk mavi şu anda. Bakalım şey olacak, bu ikiz. Bunlar işte 15-20 gün olanlar. Burası da ikiz yine, bir mavi bir pembe. Burası tek. Burada da bir dişi bir erkek var. Ama rengi bozuk çıkmış bir tane. Burası arkadaşlar 300'lerimiz. Alışmış görüyorsunuz insana. Annesi aslında emziriyor ama sütü yetmiyor herhalde. Mecburen besin takviyesi yapıyoruz. Şurada yine bir tane hayvanımız var. Bayılmış hayvan, o kadar içmiş ki artık sütü. Bayılmış. İkiz, tek, yine ikizler. Tek burası. Yeni yaptı doğumunu. Bunlar yine yeni, bugün olanlar. Bu da bugün olmuş. Baksan daha kendisi kuzu gibi ama maşallah güzel bir yavrusu olmuş. Dediğim gibi yeni yapmış. Burası bölmelerimiz böyle. Suluklarımız olacak, yemliklerimiz olacak aynı yerde.
Altlarını sabah yapıyoruz. Akşam tekrardan yapıyoruz. Yani size öyle söyleyeyim. O kadar çok ıslatıyorlar. Neden derseniz hem yemden hem de yeşillik yiyorlar. Yani yeşillik dediğim yonca gibi şey yedikleri için hemen ıslatıyorlar. Akşama bugün değiştirdiğimizi akşam bir daha değiştiriyoruz. Kuzular rahatsın yatsın diye. Bölmeler böyle arkadaşlar. Hemen atıyorum buradan başka yere alacağız. Bunu çekiyoruz, alıyoruz. Gördüğünüz gibi inşaat demirini sökmeli takmalı. Kapı belirli bir yerde. Hepsi ayrılıyor. Birbirine bir bitişik. İstersen bunu tek de yapabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle birleşik. Burada da yine var bir tane. Teker. Yani baksan anneye 10 numara anne. Ama bu da bayağı durumu kötüydü. Bir tane onun, bir tane onun kuzusu var. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar şey olanlar. Revirdeki hastalar, üçüzümüz, ikizlerimiz, işte maviler dişi, işte maviler erkek, pembeler dişi. Bunu da anlamış olduk. Bir tanesinin doğumu başlayacaktı. Oraya bir geçeyim bakayım. Ne yaptı bakalım. Çok biçimsiz oldu. Bize birden dökecek dediler. İşte öyle dökmedi. Koyun da biraz zorlanıyor. İkinci doğumları aslında diyorlar ama tek de var, ikinci olanlar da var dediler. Koyun suyunu çıkarmış. Kanalıma üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Koyun suyunu çıkarmış. Artık kuzulacak da. Ya ters geldi. Şöyle göstereyim. Gündüzdür. Yani aslında bu hayvanlar dışarıda gezmesi lazım arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Aslında gezmesi lazım ama ne bileyim içeride duruyorlar. Ters geliyor o yüzden de kuzular. Gezen hayvan pek ters gelmez çünkü yani devamlı hareket ettiği için çevirebilir içinde. Burada devamlı yatıyorlar, yatıyorlar. Koçlarımızı ayırdık. Karaca ve merinoslarımızdan.
Bir ay sonra öbürlerine katacağız. Zayıfladılar bayağı bir. Biraz toparlasınlar, besin takviyeleri yapıp takviye güzelce bakıp yeniden koç katımları olacak. Tabi almayanlar olacak. Kontroller olacak. Ultrason kontrolleri. Almayanlara bir bölmedeki hayvanları atıp şey yapacağız. Yani böyle arkadaşlar işte ille de francelerimizin başladı. Günlük 4 tane 5 tane bölmelerimiz öyle. Aynı bölmelerden 20 tane yakın olacak işte böyle. Bunlar bittikten sonra Karacabey Merinoslar başladığı zaman Karacabey Merinosların bölmesi de belki de burada kalıcı olacak. Ama istediğin yere istediğin zaman taşıyabileceğim bir alan oldu. Alabay köpeğimizi çiftleştirmeye götürdük arkadaşlar. Onun da çok az bir videosu var. Bursa'da veteriner arkadaşımız çekmişti. Videonun içine belki eklerim. Oradan görürsünüz. Adamın güzel köpekleri vardı ve güzel yeri vardı köpekler için. Kana korsalarımızın kulaklarını kestirmeye götürdük biçimli. Onlar da şimdi Bursa'dan dişi köpeğimizle beraber gelecek. O zaman yavrularımız burada. Yavrularımızın hepsi dışarıda. Bağlıyoruz artık. İçeriye pek koymuyoruz. Çok batırıyorlardı. Aslında bağlanması iyi de. Bizim öbür Anadolu Merinos'takiler koyuna anneleriyle gidiyor. Bunları ayırdık mecburen. Burada bir tane dediğim gibi koçumuz var. Tek bir tane aldık. <coughs> Spamız bayağı büyüdü. Geçen sene nasıldı, şimdi nasıl? İki sürümüz dışarıda. Aslında bunlar da bir iki saat gezip gelse orada bile çok rahat belki doğumları gerçekleşebilir. Ters gelip duruyorlar işte. Biraz zahmetli oluyor. Şöyle köpeklerimizi de çekeyim mi? Yavrularımız da büyüdü bayağı. Bunlar ilk aldığımız yavrular. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunlar bayağı büyüdüler böyle. Bağlıyoruz. Yalı veriyoruz. Artık. İki tanesi koyun ekmiş herhalde. Bunlar bağlı. Pişt, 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 pişt. Bunlar ikinci yavrularımız. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. İkisi koyun ekmiş öbürlerinin. Artık bağlıyoruz. Bunlar da bayağı büyüdüler. Şu dişi olan acayip rengini falan çok beğeniyorum.
10 numara köpek olacaklar. 3 kardeş. Bunların da kulaklarını falan keseriz artık. Biçimini güzel dursun diye. Arkadaşlar kanalıma üye olursanız sevinirim. Şimdi doğum için bir müdahale etmemiz gerekiyor belki. O yüzden şey yapacağım. O zaman da bir video çekebilirim. Doğum esnasında. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar merhabalar. Bir tanesini kuzulattık. Bir tane daha varmış. Onu da çekip alacağız. Yani o da bayağı bunu almıştı. Daha bir 30 saniye falan önce çektik. Hayvan yalamaya başladık. Koyun da bayağı bunu almış. İkincisini çekmeye çalışıyoruz. İşletmemize Halim arkadaşımız da başladı. Halim arkadaşımız bundan önce bizim Anadolu Merinos koyunlarımızı bakıyordu. Ankara'ya bir gitmişti. Şimdi tekrardan geldi. Nimet abiler Bursa'da olduğu için genellik Alim ilgileniyor hayvanlarla şimdi. İkincisi de geliyor. İyi, bu da düz gelmiş. Sıkıntı yok maşallah. Gayet bu da sağlıklı. Bu da yaşıyor. Bunu almış ama. Ha, kuzulattı.
Bunu almış mı? Bunu almış mı?
İkisi de bunu almış.
Üfle üfle, burnunu üfle.
Üfledi üfledi.
Sok parmağı ağzına. Koyun da zorlamış ha.
Ha.
Hı, tamam.
Bak bakalım bir yok herhalde de.
Yok.
Yok yok.
Yok yok, iki tane.
Tamamdır.
İki tane.
Başka yok.
Gayet sağlıklılar arkadaşlar. Annesi de bunu almıştı. Biraz önce video çekerken.
Kim gördü bunu? Bu olmuş.
Ha?
Kim gördü bunu?
Ben gördüm. Video çekiyordum. O zaman gördüm. Dedim hadi haber veririm. Bunu da alıp götürse biraz alasın da götürsün onu bölmelere.
Evet, böyle.
Dur kendine gelsin. Bir dakika.
Ya bu daha bir saat duracak o. Bir saat kadar
Kendine gelsin hayvan biraz daha.
<clears throat> Mesela arkadaşlar burada kuzuladıysa <clears throat> buradan alıp başka bir yere götürülmüyor ilk etapta. Neden derseniz <clears throat> şu anda burada anneyi alıyor. Başka yerde başka bir mikrop vardır. O da göbekten o mikrobu alıyor ve pek yani hayvanlar yaşama şansı pek olmuyor. O yüzden
Göbeğine şey sıkılacak.
yani göbeğe de tabii şey sıkılacak da anne yani şu anda onun yalayaraktan yani hem kurutuyor hem de mikrobunu alıyor. Gayet sağlıklılar. Bir tanesi dişi belli oluyor. Ama öbürsüne daha bakmadım. Bu dişi, bu erkek.
Erkek.
Ha, ikisi de erkekmiş.
İkisi de erkek.
İkisi de erkekmiş. Şu anda erkek çoğunluğu var. Gayet sağlıklılar. Anne de durumu gayet iyi. Yavrularım da.
Ertuğrul. Bu beni yardım eden çocuğu bana ver. Çocuk bana ver.
Köpeklere bir videosunu çekeyim avlarken arkadaşlar.
Kim bu çocuk?
Abi.
Ne oldu?
Bu çocuk bana yardım edecek şimdi.
Abi Cengiz demiş bugünlük yardım etsin demiş de tamam. Yardım etsin.
Köpeklerimiz sert olacak bu üç kardeş. Gel, gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel. Heh. Dişi manyak olacak ya.
Ha? Erkeklerden iri mi olacak? Ne yapacak lan?
Tamam geliyor.
Erkeklerden iri olacak.
Rengi falan da 10 numaraymış. Bir tane yavru orada. Arkadaşlar bunlar da ekmemişler. Bunlar da burada yatıyorlarmış. Bunlar da çok fena olacaklar. Bunlar da burada. Bunlar da bayağı iri oldu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.